Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Saat 18.19'da Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haber var arkadaşlar. RTA Laboratuvarları Biyolojik Ürünler, İlaç ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Evet, bu bir SPK başvurusu arkadaşlar. 100 milyonluk sermayesini 1 milyara çıkarmak istiyor kayıtlı sermaye tavanını ve bunun için bugün SPK'ya başvuruda bulunmuş. Evet, son zamanlarda gördüğünüz gibi Borsa İstanbul, BIST 100 endeksi ve bütün endeksteki şirketler hızlı bir şekilde arkadaşlar kayıtlı sermaye tavanlarını arttırmaya çalışıyorlar. Bu bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımını doğuracak mı bunu bilmiyoruz ama oluşan enflasyonist ortamlar ve özellikle şirketlerin bedelli sermaye arttırımlarına yönelmeleriyle birlikte bu kayıtlı sermaye tavanları sıkça arttırılıyor. Bunun için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılıyor. Bugün de %900 oranında kayıtlı sermaye tavanını 100 milyondan 1 milyara çıkarmak isteyen RTA Laboratuvarları SPK'ya başvuruda bulunmuş. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar.